Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem doyurucu hem besleyici, tane tane dökülen sebzeli bulgur pilavı tarifim var. Dilerseniz daha fazla beklemeden hemen yapımına geçelim. İyi seyirler diliyorum. Gerekli olan malzemelerimiz 2 su bardağı bulgur, 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 adet soğan, 1 adet patlıcan, 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 su bardağı domates sosu veya 2 adet domates, 1 diş sarımsak, 1 adet yeşil biber, 1 adet kapya biber ve 4 su bardağı su kullanacağız. Öncelikle sebzelerimizi hazırlamakla başlayalım. Patlıcanı alacalı olacak şekilde soyalım, minik minik doğrayalım. Acı suyunun çıkması için su dolu kabın içerisine tuz atıp en az 15 dakika bekletelim. Aynı şekilde kabuğunu soyduğumuz soğanımızı da minik minik doğrayalım. Çekirdeklerini alıp yıkadığımız kapya biberi, sivri biberi ve sarımsağı da ince ince doğrayalım. Uygun bir tencereye tereyağını alıp eritelim. Soğanı ekleyip diriliğini kaybedene kadar kavuralım. Sarımsak ve biberleri ilave edip yaklaşık 3-4 dakika kavurmaya devam edelim. Yıkayıp süzdüğümüz patlıcanları da ekleyip 2-3 dakika çevirelim.
Domates sosu ve salçayı ilave ettikten sonra patlıcanlar diriliğini kaybedene kadar kavurmaya devam edelim. Üzerine bulguru ekleyip karıştıralım. Daha sonra tuzunu ekleyelim. Kendi damak tadınıza göre ekleyebilirsiniz. Ben 4 su bardağı su ekledim. Bu miktar kullandığınız bulgura göre az da olsa değişiklik gösterebilir. Üzerine hafif geçecek kadar eklemeniz yeterli olacaktır. Çok fazla da eklemeyin. Daha sonra tencerenin kapağını kapatalım. Kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra kısık ateşte suyunu çekene kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Pilavımız pişti, harika görünüyor. Birkaç tur şöyle karıştırdıktan sonra 10 dakika dinlenmesi için bir kenara alalım. Hemen servis tabağına alıp sizlere de yakından göstermek istiyorum. Hem yapımı oldukça kolay hem de çok besleyici. Daha önce bu şekilde denemediyseniz tavsiye ederim. Siz pilavın son haline bakarken ben de bugünlük sizlere veda ediyorum. Yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, yeni gelen tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.